Arkadaşlar merhaba. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Bugün iklim grafiklerini inceleyeceğiz. Nasıl iklim grafiklerini e, yorumlayacağız? Nasıl yorumlanır? Bir bakalım isterseniz. İklim grafiklerinde Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık gördüğünüz gibi on iki ay boyunca yağış miktarları bu şekilde çubuklar halinde gösterilir. Sıcaklık ise genelde bu şekilde bir çizgi halinde gösterilir diyoruz. Peki biz sadece yağışa bakarak hangi yarımkürede olduğunu bilebilir miyiz? Mesela şu anda bu iklim grafiği acaba hangi yarımkürede bunu bilemeyiz. Neden? Çünkü sıcaklık bize hangi yarımkürede olduğunu verir. Mesela eğer bu şekilde olursa sıcaklık eğrisi, o halde Ocak ayında en sıcak ay yaşıyor. Temmuz ayında en soğuk ay. Demek ki bu güney yarımkürede. Ancak bunun tam tersi grafik bu şekilde olsaydı bu sefer de kuzey yarımkürede olacaktı. Çünkü Ocak ayında en soğuk ay, Temmuz ayında en sıcak ay yaşanacaktı ki kuzey yarımkürede olduğunu anlayacaktık. Demek ki biz yağışa bakarak sadece hangi yarımkürede olduğunu bilemeyiz. Bize hangi yarımkürede olduğunu verecek olan kesinlikle sıcaklık eğrisidir. Peki bu sıcaklık eğrisine bakarak hangi kuşakta olduğunu nasıl bileceğiz? Yani ekvatoral kuşak mı, sıcak kuşak mı, ılıman kuşak mı yoksa soğuk kuşakta mı olduğunu nasıl ayırt edeceğiz? Şöyle, orta kuşakta mevsimler belirgindi biliyoruz. Yani yazlar iyice ısınıyordu, kışlar iyice soğuyordu. O halde yaklaşık on yirmi derece arasında, on yirmi derece arasında sıcaklık ortalamasına sahip ve sıcaklık farkı olan yerler orta kuşakta, yirmi derecenin üzerinde ortalaması var ve sürekli sıcak olan yerler tropikal yani ekvatoral kuşakta. Oysa on derecenin altında ve eksi otuzlara kadar düşmüşse bir sıcaklık eğrisi bu şekilde, bu tundra veya kutup iklimine aittir diyebiliriz. Bakın tekrar söylüyorum. Eksi otuz derece en soğuk ay, en sıcak ay on dereceye bile zor ulaşmış. Demek ki burası tundra iklimidir. Tundra. Evet. on derecenin altında ve eksi otuzlara kadar düşmüşse sıcaklık eğrisi bu kuzey yarımkürede tundra ikliminin olduğunun kanıtıdır. Peki orta kuşakta olsaydı bu sıcaklık eğrisi nasıl olacaktı? O halde sıcaklıkları değiştirmemiz gerekiyor. Eksi on, sıfır, on, yirmi, otuz derece. Mesela Akdeniz iklimi veya Türkiye'de görülen, bu Konya'da görülen step iklimi gibi. Bunlar Bu şekilde bir eğriye sahip olsaydı bunun ortalaması yaklaşık olarak bakın on sekiz on dokuz derece olacaktı ve sıcaklıkta belirgin bir şey, fark vardı. O halde kuzey yarımkürede orta kuşakta olduğunu anlamamız gerekir. Sıcaklık farkı belirgin ve ortalaması on yirmi derece arasında ise bu orta kuşakta olduğunun kanıtıydı. Ekvatoral kuşakta olsaydı demiştim ki yirmi derecenin üzerinde ve sıcaklık farkı az olacak. Çünkü ekvatorda sürekli güneş ışınları dike yakın açılarla geldiği için yıl boyunca sıcaktır. Yaklaşık olarak bu şekilde böyle bir grafik ekvatoral kuşakta olduğunu gösterir. Demek ki sıcaklık eğrisine bakarak biz herhangi bir enlemi hakkında yorum yapabiliyoruz. Yağış miktarlarına, yani yağışın aylara göre dağılımına bakarak biz hangi yarımkürede olduğunu veya enlemi hakkında bir yorum yapamıyoruz. Sadece bir kurak mevsim olup olmadığını görebiliyoruz veya toplam yağış miktarına ulaşabiliyoruz. Yağış evet, grafiklerine bakarak. Peki biz bu şekilde grafiği biraz yorumladıktan sonra gelelim Türkiye'de görülen iklim tiplerine. Türkiye'de görülen iklim tiplerine bakacak olursak ana olarak üç iklim görülmekte biliyorsunuz. Karadeniz iklimi, Akdeniz iklimi ve step iklimi. Ancak step iklimi ılıman karasal iklimdir. Ilıman karasal. Bir de bunun sert karasal iklimi var Erzurum'da görülen. Bir de Güneydoğu'da görülen yazı sıcak karasal iklim vardır. Öncelikle bakalım bu yağış miktarları nasıl toplanıyor, sıcaklık farkları nasıl alınıyor bir bakalım arkadaşlar. Bir, Karadeniz iklimi. Gördüğünüz gibi her mevsim yağış var. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. O halde yağış rejimi kesinlikle düzenlidir. Peki yağış rejimi düzenliyken ya, yıllık yağış miktarı ne kadardır? Bunu nasıl hesaplayacağız? Arkadaşlar en solda bakın bu çubuk üzerinde yüz, doksan, seksen, yetmiş, elli ve bütün rakamlar gösterilir testlerde veya deneme kitapçıklarında. O halde buradaki rakamlara göre bu Ocak, Şubat, Mart'taki bütün çubukları bu rakamlara göre toplayacağız. Mesela yüz milimetre. Bunun ortalamasını aldık mı yaklaşık olarak zaten yüz milimetre yapar. E, on iki ay çarpı yüz yaklaşık olarak bin iki yüz milimetre yağış olduğu anlaşılır. İklim grafiği yorumlama şekli. Peki burada hangi mevsimde en çok yağış almış? Bakalım en çok şu üç ayda. E bu üç ay bu aralık olduğuna göre Kasım, demek ki Eylül, Ekim, Kasım, yani sonbaharda en çok yağış düşmüş. En az yağış ise Mart, Nisan, Mayıs. Demek ki en yağışlı mevsim sonbahar, en az yağış alan mevsim ilkbahar diyebiliriz. Ancak her mevsim yağış var. Unutmuyoruz ki Karadeniz'de yağış rejimi düzenlidir. Maksimum yağış sonbahar, minimum yağış ilkbahar diyebiliriz.
Sıcaklığa baktığımızda yaklaşık olarak yirmi bir dereceye çıkmış. En yüksek sıcaklık Temmuz ayında yirmi bir derece. En düşük sıcaklık beş derece civarı, yirmi bir beş yaklaşık on altı derece civarında yıllık sıcaklık farkına ulaşırız. Evet. Akdeniz iklimine gelecek olursak bakalım. Burada evet yıllık yağış miktarına baktığımızda üç dört ay yağışın olmadığı görülüyor. Demek ki kurak bir mevsim var. O halde rejimi düzensizdir. Zaten biz Türkiye'de tek bir iklimde rejimi düzenli diyebilmemiz gerekiyor. Sadece Karadeniz ikliminin yağış rejimi düzenlidir. Başka rejim düzenli olan bir iklimimiz yoktur. Evet, Akdeniz ikliminde bakın yazlar iyice ısındı ve yağış azaldı. Demek ki yazlar kuraktır, kışlar bol yağışlıdır. Evet, peki otuz dereceye çıkmış, on derece inmiş, yaklaşık sıcaklık farkı yirmi derece, tam ortalaması yirmi derece yapar. Yıllık sıcaklık farkı yirmi derece civarında, yıllık sıcaklık ortalaması da yirmi derece civarındadır Akdeniz ikliminin. Ve yıllık yağış miktarına geldiğimizde arkadaşlar yüz, bakın buraya yazdım, yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, yedi yüz ila sekiz yüz milimetre civarında yıllık yağış miktarı olduğu bu çubukları buradaki rakamlara göre topladığımızda ulaşırız. Yıllık yağış miktarı demek ki rejim düzensiz Akdeniz ikliminde diyoruz. Bir de bakalım step yani ılıman karasal iklimi. Bu iklim Türkiye'de Konya, Ankara, Kırşehir, Nevşehir yani tüm İç Anadolu bölgesinde ve kıyı bölgelerinde iç kesimlerinde görülür. Yani Isparta, Burdur, Kütahya, Uşak, Bolu, Kastamonu, Tokat, Amasya gibi kıyı bölgelerinde iç kesimlerindeki illerinde genelde bu step yani ılıman karasal iklim görülür. Peki bakalım sıfır derece düşmüş, yirmi iki yirmi üç derece çıkmış. Yaklaşık olarak yıllık sıcaklık farkı yirmi iki yirmi üç derece civarında evet ulaşırız. Sıcaklık farkı sıfır ile yirmi üç arasında, demek ki yirmi üç derece fark var. Tam ortalaması da on bir on iki derece civarında yıllık sıcaklık ortalamasına ulaşırız. Peki yağışa nasıl ulaşacağız? Diyelim ki şu çubuğu bunları ekledik mi? Hepsi de şu dördü beş tanesi yaklaşık elli milimetre yağış alır. elli, yüz, yüz elli, iki yüz, iki yüz elli yaptı mı? Bu ikisi de üç yüz yaptı. Topladık mı? üç yüz, üç yüz ila üç yüz elli milimetre yağış alır. Step iklimi yani ılıman karasal iklim diyoruz. Peki en fazla yağış hangi mevsimde? Mart, Nisan, Mayıs yani en fazla ilkbaharda, en az zaten kurak demiştik yaz mevsimi olduğu görülmektedir.
Evet, bir de Erzurum, Kars, Ardahan ve Ağrı'ya ait sert karasal iklime bakalım. Sert karasal iklimde gördüğümüz gibi yazları iyice ısındı. En çok yağış gördüm ki yazın. Demek ki yazlar en yağışlı mevsimdir. Kışlar ise en az yağışlı mevsimdir diyoruz. Yıllık yağış miktarı yaklaşık olarak bu çubukları hani on iki ay boyunca kırk civarında dengelesek kırk çarpı on iki ay yaklaşık dört yüz seksen milimetre, yani demek ki dört yüz altı yüz milimetre arasında yağış miktarına sahiptir. Sert karasal iklim bizim Erzurum, Kars, Ardahan ve Ağrı'da görülen kar iklimdir. Ama dünyada bunun en güzel örneği Kanada ve Sibirya'da görülür sert karasal iklim. Ve bitki örtüsü tayga ormanlarıdır. Ancak Türkiye'de ormanları tahrip ettiğimiz için alpin çayırları görülür ve birçok yerde bitki örtüsü bile yoktur maalesef. Evet, sıcaklığa baktığımızda eksi sekiz dereceye düşmüş, yirmi dereceye çıkmış, yaklaşık on sekiz derecelik bir yıllık sıcaklık farkına ulaşılır diyoruz. Yıllık yağış miktarı da dört yüz altı yüz milimetre civarındaydı hatırlarsak. Evet arkadaşlar, iklim grafikleri de bu şekilde. Hepinize iyi günler diliyorum.